Buradayız. El ele verdik, gönül gönüle verdik. Ve diyoruz ki ay yıldız çatı altında yaşayanlara ne mutlu diyoruz. Ve bu cennet vatanımızda halayımızda coşuyoruz hep birlikte. Dışarıda kalanlar da alkışlarla tempo tutarsa harika olur.
Ben bu hala gelende zalim kızı senden oldum, senden oldum, senden oldum. Ah ana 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 kurbanım sana, sevdim kızı sen bana. Ah ana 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 hayranım sana, sevdim kızı sen bana.
Belediye Başkanımız Ercan Selvi, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Semih Kırım'la birlikte değerli protokolümüz çocuklarımıza pamuk şekerleri ikram ediyor. Evet, pamuk şekeri almayan kalmasın. Tüm çocukları buraya bekliyoruz. Yine değerli Ebru Hanımefendi de pamuk şekeri dağıtımı için onu da yerlerini aldılar efendim. Evet, bu şekilde pamuk şekerinin nasıl yapıldığını da çocuklarımız
Gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın, garanti bildin beni havalandın. Adın bensiz buralarda etkisiz eleman. Sıfır aldın yavrum, kaldır kollarını, teslim ol etrafın sarılı. Sabret az çıksın sana ben öptüreceğim bu evin yollarını. Yavrum kaldır kollarını, teslim ol etrafın sarılı. Bunlar iyi günler sana ben göstereceğim kıvrak o yollarımı.